Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple dünyasından tüm takipçilerimize gönül dolusu selamlar. Bugün yine sizlere faydalı bir anlatımla geldik. Bu güzel anlatıma geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve bu faydalı anlatımlardan haberdar olmak için bildirimlerinizi aktif etmeyi unutmayınız. Değerli arkadaşlar, elinizdeki dosyayı PDF, Word veya EPUB formatına mı çevirmek istiyorsunuz? Bunun için bir uygulama mı arıyorsunuz? İşte biz bu uygulamayı bulduk ve sizler için de anlatımını yaptık. Gelin bu uygulama nasıl çalışır bir göz atalım. Biz, WhatsApp'ta bulunan bir dosya üzerinden yapacağız bu anlatımı. Formatını değiştirmek istediğiniz dosyanın üzerine gelip, aşağı doğru fiske yaparak ilet seçeneğine tıklayın.
WhatsApp. Senin belgen, güncel bilgiler TXT, yıldız ekle, cevapla, ilet. Bir mesaj seçildi.
Ardından en alt sağ köşede bulunan paylaş seçeneğine tıklayın. Paylaş ekranından Pages uygulamasına tıklayın.
Paylaş, düğme. WhatsApp. Kopyala, düğme. Twitter, Facebook, Gmail, notlar, Voice Dream, Mail.
Eğer uygulama burada görünmüyorsa, paylaş menüsünden daha fazla seçeneğine girin ve oradan uygulamayı bulun ve tıklayın.
Daha fazla, düğme, açılır pencereyi kapat. WhatsApp. Telegram, Bip, Speak, Google Maps, Messenger, Bir Skype, Zoom, Drive, Yandex, Easy Reader, Pages.
Ardından belgenin uygulamaya yüklenmesini bekleyin. Dosyanızın boyutuna göre bu yüklemenin zamanı değişecektir. Belge içeri aktarıldıktan sonra okuyucu modunda açılacaktır. Bu moddan çıkmak için iki parmakla çift tıklayacaksınız.
Pages, belge, okuyucu modunda açıldı. Bu moddan çıkmak için sihirli dokunuşu veya düzenle düğmesini kullanın. Okuyucu modundan çıkıldı.
Bu moddan çıktıktan sonra sağa doğru süpürüp daha fazla seçeneğine tıklayacaksınız. Ardından sağa doğru fiske yaparak dışa aktar seçeneğine tıklayacaksınız.
Paylaş, düğme. Nesne ekle, düğme. Geri al, soluk, biçim, soluk, daha fazla. Güncel bilgiler 2. Paylaş, düğme. Pages belgesi, 3, belge seçenekleri, düğme, içerik, dışa aktar.
Dışa aktar seçeneği içerisinde Word, EPUB ve düz metin formatları arasından istediğiniz bir formata tıklayıp dönüştürülmesini bekleyeceksiniz.
Dışa aktar, düğme, genişletilmiş. Apple Books'ta yayınla, düğme. Dışa aktar, düğme, Apple Books'ta, PDF, düğme. Word, düğme. EPUB, düğme. Düz metin, düğme.
Vazgeç. Düğme. Vazgeç. Düğme. Belge yaratılıyor. Güncel bilgiler 2. Word belgesi 10 KB.
İstediğiniz formata dönüştükten sonra direkt paylaş ekranı gelecektir. Buradan dönüştürdüğünüz dosyayı arkadaşlarınıza veya dilediğiniz uygulamalara iletebilirsiniz. Evet kıymetli arkadaşlar, bir anlatımın daha sonuna geldik. Anlatımla ilgili bir sorunuz varsa eğer, videonun yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Sizlere veda etmeden önce, eğer hala kanalımıza abone değilseniz, abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve bu faydalı anlatımlardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Başka bir anlatımda daha buluşmak üzere, sağlıcakla kalın.